Arkadaşlar, arkadaşlar kusura bakmayın, video kapandı. Kusura bakmayın, video kapandı. Şimdi kürdanla
Çevre yolunda.
kekime delikler açacağım.
Oradan ben de hani hazır gidip oradan çıkarım diye düşündüm ya.
Yanlışlıkla tablet düştü. Video kapandı. Neyse. Ay çok bir dakika. Ay ne kadar yapacağım?
Yeter, bitti. Şöyle etrafını çevir.
Ha, aşkım gel.
Yo.
Aşkım gel.
Anneanneciğim.
Uyandın mı?
Hoş bulduk.
Günaydın. Hadi gel. Bak kek yapıyorum.
Alya, gel bebeğim. Bak Gizem ablan gel.
Yani ne yaptım ben?
Önce şeye bak da kahve yapalım.
Delik açayım.
İnşallah haftaya yani biraz açıyor gösteriyor ama inşallah. Evet. Bugün öyle bir tuhaf sıcak bir soğuk oldu. Bir tane de bastı. Ama esince de kötü.
Dedi bak yapmak dedi bakmıyorum dedi.
Hmm, İnşallah. Öyle öyle anneanneciğim.
Benim nereye gidiyorsun? Sen ne yapmalısın
İyi, senin bugün mü doğum günün?
Yok yok.
Bugün ayın kaçı oldu?
Ben şey yapamıyorum dedi.
Aha, evet, üçü, üç Mayıs.
Yani bak şey
Ha, yarın.
ben dedi
Yarın mıymış?
Yarın
<laughs> Yarın
Ben sana bakarım dedi. Bakmak sorun değil.
He, tamam o zaman yarın değil.
Ben kadınlar günü bakarım ama dedi. Hastalık dedi hani şey olmaz. Kendi bir şeyleri başlar. Artık bir şeylere giriyor. Bak dedi.
Evet, çıtır.
Bir ekmeğini eline al dedi yani. Ya Allah o yüksek yapma.
Aleyküm selam, sen de selam söyle.
Dedi bak diğer haftaları onlar bir inceledim dedi.
<laughs> Ne yapıyor? Babam ne yapıyor?
Baktım bana dedi.
He, iyi iyi.
Ha, yok. Aşırı yani.
İyiler onlar da, selamları var.
Anne yeter mi?
Onlar da iyiler, marketten gelmişler.
Gel bir bak. Gel bir bak.
Tam bize denk geldik.
Gel bir bak.
Sen de
Aynen. Aleyküm selam.
Yeter mi?
Hani yarın işte
Aa, olmuş olmuş gayet iyi.
Olmuş mu?
Hı hı.
Yeter mi?
Evet, yeter yeter. Nasıl dökeceğiz? Hemen dökeceğiz mi?
Sosu dökün diyor üzerine.
Ne kadar sonra?
He?
Ne kadar sonra? Sıcak dökecek miymişiz?
Yani aynen anneanne. Gelsem bu sefer. Ha, bugün olsam olurdu aynen.
Kekimiz soğurken biz de sosumuzu yapalım.
Yarın zaten orada kaç yani.
Hı hı.
Çok dağıldım.
Sosumuz için bütün malzemeleri küçük derin bir tencereye alarak pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım.
Hı hı.
Kaynadıktan üç dört dakika kaynadıktan sonra üç dört dakika daha fokur
Tamam, geç onu. Geç geç, tamam.
ve altını kapatalım.
Sonra?
Kekimizi dilimleyip sosumuzun üzerine dökelim.
Hı.
Harika bir tarif. Deneyen herkese afiyet olsun.
Tamam.
<laughs>
Keseyim ben. Sonra sen sosu dök.
Dur. Aa anne video.